Karan 3 yaşına basıp kendini hazır hissettiği için bugün tuvalet eğitimine başlıyoruz. Artık bez bağlamayacağım için birkaç tane alıştırma kilodu aldım. Diğer ihtiyacımız olan şey de güzel bir lazımlık.
Diğer
Hem ilgisini çekecek hem de böyle rahat edeceği bir şey tercih ettim.
Tı. Bizim
WC'deki sifon çok ilgisini çektiği için yanında da böyle bir aparatı var. Bu sabah artık bezini beraber çıkardık.
var.
Sonrasında karşıma alıp onunla konuştum. Artık bez bağlamayacağımızı ve tuvaleti geldiğinde kendi lazımlığına yapacağını anlattım.
Tım.
Alıştırma kilodunu da giydirip lazımlığın yanına götürdüm. Önce biraz oynayıp keşfetti.
Dım.
Çok da hoşuna gitti. Bizim büyük tuvaleti her gördüğünde oraya oturmak isteyip sonrasında da sifonuna basmak istiyordu.
De. Lazım.
Lazımlıkla oynayınca hiç yabancılık çekmediğini fark ettim.
Dim.
Banyoya girip çıkması biraz sorun olacağı için ben görünür bir yere koridorun kenarına bıraktım. Burada hem görmesi rahat olacak hem de kendi başına gelip oturabilecek.
Bıraktım.
Bugün ilk günümüzde birkaç kere çişini lazımlığına yaptı.
Bugün Tı.
Süreç nasıl geçer ben de çok merak ediyorum. Tuvalet eğitimiyle alakalı da bana çok soru geliyordu.
Bu
Postun altına sizin yorumlarınızı da bekliyorum.
Diyorum.
Deneyimi yaşamış olanlar ve yaşayacak